Merve Gelin yatak odasında bohem detaylara yer vermiş. Rattan bambu yatak başlığı alışılmışın dışında hem farklı hem de güzel bir model. Köşe gardırop yerden tasarruf sağlaması açısından kullanışlı bir tercih. Son olarak güneşliğin tül perdeyle aynı boyda olmasının estetik açıdan daha doğru olacağını belirtelim ve sözü sunucumuz Aslı Hünel'e bırakalım.
Merve Gelin'in şu anda yatak odasındayız hanımlar. Evet Kübra'cığım senden başlayalım.
Başlayalım. Ee, Merve bohemi gerçekten seviyor. Yani bunu evine yansıtmış, ben bunu görebiliyorum.
Teşekkür ederim.
Bu odada da sık sık bu parçaları kullanmışsın. Başlığını merak ettim. Başlığının fiyatını öğrenmek isterim.
üç bin beş yüz T L'ye aldım. Ben de çok severek aldım.
Rattandı değil mi bunlar?
Evet, bambu rattan diye geçiyor.
Evet, orada bambu rattan olarak bir başlık kullanmışsın.
Bambu. Aha.
Devamında da.
Eskiden, çok eskiden bunlar yazlık evlerde vardı hep o
Evet.
Evet, evet.
sandalyeler, Evet.
Evet.
Hasır derlerdi.
Ne kadar yani popülerdi.
Hasırdan sandalyeler, hasırdan başlık. Şimdi bohem deniyor
Evet, çok güzel. Evet.
Evet.
ve çok trend şu anda değil mi?
Evet, çok trend.
Bayağı yani
Evet, evet. Her evde
Evet, e, ben başlığı tek
ön planda.
kullanılıyor.
başına aslanım beğendim ama mesela bu dolap bana burada klasik bir hava, burası bohem.
Hı.
İkisi birbiriyle hiç örtüştüremedim.
Bu mu klasik?
Evet, mesela bu kulupları da ben ahşap isterdim eğer. Bu dolabı dümdüz isterdim.
Hmm, ahşap.
Mesela oradaki aynayı çok küçük buldum. Sadece konulmak için konmuş gibi duruyor. Ama genel olarak yatak başlığını beğendim. Ama bunları hiç örtüştüremedim.
Ee, o
Hı hı.
Dolabı
klasik dolap değil bir kere, onu söyleyeyim.
Klasik.
Gayet e, boheme uyan trend bir dolap o.
Ama kulupların ve buradaki çizgileri hiç beğenmedim.
Haklı olabilirsin. Ben de ahşap istedim ama gri olarak kaldı. Daha sonra değiştireceğim. Aynı fikirdeyim ben de seninle.
Yani.
dolabı kendin mi yaptırdın, satın mı aldın?
Ee, evet, evet kendim yaptırdım.
Keşke
Ölçülerine göre
Ne kadara yaptırdın?
Evet,
tamamını
yaptırdın herhalde.
ölçülerime göre.
kapatsaydın ama. Mesela komple yukarı kadar olsaydı daha bütün bir hava verirdi.
Bence odayı boğardı. Gayet iyi boyu.
Boğmazdı, kesmiş şu an.
Çok yüksek dolap benim üstüme üstüme geliyor. Yani ben gayet iyiyim.
Ben sadece Gizem'e burada ayna konusunda katılıyorum. Aynen güzel. Yalnız sen şimdi çok güzel böyle makrome detaylar
Hı.
Hı hı.
kullanmışsın mesela yatak odanda. Belki aynanın etrafında küçük bir çerçeve gibi makrome olabilirdi.
Ben de onu beklerdim senden.
Onların küçük tahta boncuk gibi
Bak şurada
Bence
olanları var.
var, hemen arkanda bir şey var mesela. Onu aynanın üstünde veya kenarında mı isterdin?
Aa evet.
Olabilir.
Mesela yani bu
ama orada bir
Ayna çok sade
tarz bir şey çok
de komodin var.
kalmış orada.
Çok fazla boğardı.
yakışabilirdi.
Bir de o makyaj aynası olarak kullanıyorum.
Yani makrome çok güzel
Ha.
Bence hiç gerek yoktu makrome orada.
yapmışsın ama burada biraz alakasız olmuş. Hani aynanın oraya daha çok yakışırdı diye düşünüyorum.
Aslında oradaki alaka o ve abajur ama
Hı.
Onu öyle tamamlamaya çalıştın.
yani evet, yani karşılıklı.
Bir de şey, abajuru da kendi elinle yapmışsın.
Evet evet kendim yaptım.
Vallahi bravo.
O aslında eski bir şey, eski dedim yani üzerindeki çok kirlenmişti.
Hı.
Kayınvalidemin de o. Ben dedim ki hani onu ver dedim, sana yenileyim dedim.
Ha. Wow.
Yapayım dedim. O da al dedi, yap dedi. Sonra ben yaptım, çok beğendi. Al dedi, bunu kendin kullan dedi.
Ne güzel. Aferin bak, elinden ne güzel işler geliyor.
Evet, ben de kaldırdım öyle.
Evet, güzel.
Evimde
Yani
Ay iyi
kullanıyorum şimdi.
seviyorsun, yapıyorsun,
yapmışsın. Çok yakışmış kayınvalidene de teşekkür et.
Aynen.
değer veriyorsun.
Buradan <laughs> teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum kayınvalideme.
Ben dolap hakkında yorum yapmak istiyorum.
Evet Gökçe'cim.
Mut- mutfakta da söylemiştim. Bu camlar. Yani içinin görünmesini istemiyorum.
Sevmiyor musun sen içi görünce?
Sevmiyorum.
Buzlu cam olabilir mi?
Buzlu cam da olmamalı bence.
Buzlu değil de sanki siyah bir cam olabilirmiş oraya.
Siyah da olmaz. Çok
Yok,
Böyle hafif içi
boğar burayı
bu odaya siyah
gözüken
bence.
gitmezdi zaten.
Bence
Ee, dümdüz olursa
yani.
dolap dümdüz, şuraları da ahşap olmalıydı.
Ya da kahverengi mesela, koyu kahve gibi.
Hayır, bence
Ama ben zaten
Yani çok bozmuş.
dümdüz olmalıydı. Çok böyle ayrık duruyor.
Dümdüz olmalıydı.
Bir de dolap bence çok e, geniş. Yani hani buraya göre daha dar olabilirdi diye
Biraz daha dar olabilirdi.
Ama daha dar olsaydı
düşünüyorum.
daha dar olsa askı asamazdım ki zaten.
bence eşyalarını sığdıramazdı.
Hayatım yani bir tık daha. Yani çok geniş bence.
Daha kısasını askı asılmıyor ama ben onu gerçekten ölçtüm. Yani bunu tecrübe
Kısalık değil de en olarak
Ölçmüşsen bilemem.
şöyle söyleyeyim size, e, burada gördüğünüz hiçbir şeyi pat diye gidip almadım.
biraz dar olabilirdi.
Her şeyi kafamda kurup çizip edip aldım.
Bravo.
Yani burada her şey benim ke- tamamen kendi kafamda tasarladığım ettiğim. Gidip de bir mobilyacı dükkanından almadım.
Allah bravo.
Gördüğünüz her şey ayrı ayrı parçalar. Yatak, baza, her şey.
Yatak örtünü günlük mü kullanıyorsun?
Bu arada evet.
Ben e, çok fazla ağır şeyler sevmiyorum. Yani misafir geldiğinde de seriyorum, günlük de
Anladım.
Ama
Ben turuncuyu
Bu günlük de
seriyorum.
uyumuş mu
sevdim.
kullanıyorsun. Evet, çok
başlığa?
Evet,
Uyumuş renkler,
Bence de güzel.
zaten uyumlu
sonbahar
uyumlu gayet.
renkleri.
tonları.
Aynen.
Evet, güzel olmuş.
Ee, bence gayet uyumlu.
Sadece e, şey sormak istiyorum. Şimdi cam detaylı bir dolabım var.
Evet.
Ayakkabılarını görüyorum orada.
Evet.
Abiye ayakkabılarını.
Hı hı.
Onların kullanımını nasıl yapıyorsun? Şimdi yatak odan ya, hani dışarıdan getiriyorsun hijyen anlamında.
Evet. Ben onları çok güzel bir şekilde silip koyuyorum.
Hmm.
Zaten çok fazla kullandığım şeyler değil.
Evet. O şekilde oraya kaldırıyorsun.
Bir de oraya lavanta kokuları koyuyorum. O kokuyu zaten yok ediyor.
Anladım, dağıtsın diye.
Aynen, dolapların kenarlarında var zaten.
Topluyorsa güzel. Hani
Peki diğer ayakkabıların nerede duruyor? Var mı ayakkabılık?
Diğerleri normal ayakkabılık dolabında.
Ha, sığıyor mu?
<laughs> Yani sığmayanı da
Çünkü ev küçük ya, ne yapsın kızcağız?
evet. Abiye şeklinde hani bu şekilde ayırdım.
yani.
Ya İstanbul'da e, ev metrekareleri
Yani evet.
Evet,
Evet evet
oldukça küçük.
gerçekten öyle.
doğru.
Artık daha küçüldü. Eskiden bu kadar değildi ama çünkü her e, yerden İstanbul'a göç olduğu için inşaatçılar da ne yapıyor şimdi?
Evet.
Metrekareleri küçük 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 evler yapıyor.
Bizim
Kesinlikle.
Herkes tık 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 tık.
Trakya bölgemizde, bizim bölgelerimizde de böyle artık tabii.
E, Çin gibi olduk biz de ha? Koreliler gibi.
Bir de odada şey var, ebeveyn banyosu var. Çok normal yani bu kadar küçük olması.
Bence de. Bakın avize yok.
Hani o, o ye.
Burada da bu şekilde bir aydınlatma
Asma tavan kullanmış.
Evet.
var. Sen ne diyorsun Sıla?
Evet, orada bir seçim yapma şansın olmadı.
Ben az önce bir soru sordum ama havada kaldı. Dolabını ne kadara yaptırdın diye
Hmm.
Çok özür dileriz.
sormuştum.
Duymadım.
Vallahi ben de duymadım.
Ben de duymadım.
Evet canım.
Dolabımı otuz üç bin liraya yaptırdım.
otuz üç bin T L.
Güzel.
Yani
Nasıl fiyat?
Sadece dolabı mı?
biraz fazla geldi bana.
Evet. Sadece gardırop o kadar. Ne kadarlık
Yani özel bir
Kızlar bu
evliydi?
tasarım için normal fiyat.
normal gardırop değil ama yalnız büyük altı kapılı da değil yani. İç, içten de gömmeli bu arada.
Hmm.
Ne zaman yaptırdın?
Evet, görünen de şimdi daha küçük duruyor yani, bu ufaklıkta olunca otuz üç fazla geldi gibi ama.
İç tarafı da gömmeli. Düğünden bir ay önce falan ya üç ay olmuştur.
Bir de bunun şifonyeri mi var? O da otuz bine dahil mi?
Evet, o da yeni. Onu da üç bin liraya yaptırdık.
Aa, ekstra.
Toplamda otuz altıya denk geldi.
İkisi yani beraber.
Evet, otuz altı.
Özel bir dolap için bence normal fiyatı diye
Bana fazla geldi
Peki fonları ve
düşünüyorum.
açıkçası.
tülünü nasıl buldun hanımlar? Uyumlu mu sizce?
Ben beğendim. Güzel olmuş. Ferah tutmuş odayı.
Evet, gerçekten ve keten, evet keten
Keten kullanmış.
Evet.
kullanması tamamlamış.
Bohem'e de en çok yakışan.
Evet, bence de. Şimdi bohem tarzı, şimdi saten koyamaz, ipek koyamaz.
Yani ben şunu söylemek istiyorum dürüst bir şekilde.
Kesinlikle keten.
Ee, bence sen bu odamda bohemin hakkını vermişsin.
Teşekkür ederim.
Ben de aynı fikirdeyim.
Hmm.
Ben
Güzel olmuş.
Siz Sıla'cığım?
yorumlarınız için.
Emeğine sağlık.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Baş, başlığı ben de çok beğendim. Onu söylemedim.
Masayı ne kadar aldın?
Baza yatak toplam on bir bin lira.
Şey altı şey sandıklı mı?
Evet evet sandıklı.
Tabii iyi yapmışsın. Hani
Aynen.
Aynen.
yorganlar,
Çok kullanışlı.
Eşyalarımı sığmazdı.
battaniyeler burada değil mi?
Evet.
Kesinlikle.
Alan gerekli
Bir de
Peki
Bir de çeyiz orada.
gerçekten.
yerde herhangi bir şey, şurada galiba e, küçük bir şey var, yolluk
Kurtarıcı biraz da.
şurada bir halım var, bir de orada bir halım var.
gibi. Ha, onları kaça aldın hayatım?
Ee, ben halılarımı toplanmışım ama zannedersem burası iki bin beş yüz lira.
iki bin beş yüz lira. Şimdi tam arkanda Gökçe böyle bir çiçek koymuşsun. Bu toz biriktiriyor mu oraya?
O yapay bir bitki. Ee, ben onu yıkıyorum.
Tamam. Yine de biriktirir. Yıkıyorsun.
Aha, yıkıyorum.
Bayağı yapay bitkiler de çok
Yapay olduğu için yıkıyorum.
Ya bu tip şeyleri genelde mesela uyuduğumuzda benim alerjim var.
fazla toz biriktiriyor.
Hı hı hı.
Sizin alerji probleminiz var.
Benim de var aslında ama
İşte tozlu hiçbir şey, toz
Tozlu oluyor.
Aslında o seni çok
barındıran hiçbir şeyi yakında
Kesinlikle.
tetikler
istemiyorum.
Makromeler de çok toz tutuyor
yani.
Tutuyor mu
mesela.
Kesinlikle.
toz?
Evet, çok tutuyor.
Bak makromeler toz tutuyor.
silmek gerek.
Peki bu bambu toz tutuyor mu hayatım?
Bambu vernikli olduğu için o sorunu yaşamıyorum. Yani eğer vernikli olmasaydı çok tozlanırdı. Çünkü verniksiz farklı bir ürün kullandım. Gerçekten çok toz alıyor.
Peki bunlar nerede satılıyor? Mesela biz bambudan bir başlık almak istiyoruz. Nerelerde bulabiliriz bunları?
Ee, Beylikdüzü'nde bir direkt bunu işi yapan bir beyefendiden aldım.
Evet.
Yani tamamen fabrika gibi bir yer.
Beylikdüzü'nde. Oradan aldım bunu da.
Aynen. Ee, bir de ayna aldım aynı şekilde çerçevesini.
Evet.
Onu da oradan aldım.
Hmm, çok güzel.
Yani
Gayet.
İnternetten değil yani.
yok internet. Ya şöyle
Gittin
Gayet uygun fiyata da
internetten
görerek aldın,
yapıyor.
aldım ama şöyle ben e, başka birisinin önerisinden görmüştüm.
seçtin.
Sonra internetten aldım.
Hı.
E, sipariş ettim. Sonra eşim gitti. Beylikdüzü'nde oturuyor diye gitti aldı o zaman ha, yerinden direkt getirip geldi.
Ha, yerini buldum. Ay çok güzel.
Ne zamandır
Harika. Artık
Evet, güzel.
kullanıyordun?
artık.
İki ay oldu.
Daha yeni evli biliyorsun.
<laughs> Aynen.
Yok şey uyguna bulmuş ya hani belli bir zaman sonra deforme olur mu, bir şey olur mu?
Evet. Yani şu anda bence yani
Acaba gerçekten rattan kullanıldı mı? İnşallah öyledir diye aklıma geldi şu an.
şöyle söyleyeyim, otuz beş yıl garantisi var dedi. Ben emeğime inanıyorum dedi.
Süper.
Ee, hatta şey yani
Evet.
<laughs> Anladım.
konuşamadım.
Harika.
Çok güzel. Tamam. Hanımlar siz bir gelinimizin çeyizine bakın. Ben sizi bekliyorum, olur mu?
Tamam.
Tamam.
Anlaştık mı? Masada bekliyorum.
Hazırız.
Hadi görüşürüz.
Yatak odası güzeldi. Dolabı sadece çok geniş buldum. Onun dışında bütün parçalar birbirini tamamlıyordu.